Merhaba arkadaşlar, ben yeni video çekiyorum. Köpeğimle beraber duş alacağım. Şimdi köpeğimi yıkayacağım. Umarım kaçmaz, suyu hiç sevmiyor. Evde tutacağız bugün. Benim adım Çınar. Bunun adı Bogi. Bogi benim en sevdiğim köpeğim. Çita, Tarçın da var ama en sevdiğim köpeğim Bogi. Bugün duş aldıracağız. Bu arada benim adım Çınar. Kaçma, gel buraya sen.
Dur ben dökeceğim.
Ee, çok tatlısın.
Şimdi çekebilirsin artık. Şöyle ister. Hı hı.
Arkadaşlar bu arada ben küçüğüm. yedi yaşındayım. Büyüyünce umarım daha çok büyük. Yeni YouTuber olacağım. Gel. <laughs> Evet, bitirdik. Arkadaşlar bugünün işi bitti.
Hadi şimdi sallansın Bugi, bırak.
Okey, salla. Oh. İşte bugünümüz hazır. Arkadaşlar Bugi hazır. Yıkadık. Siz tavşanım benim.
Mis gibi koktu değil mi?
Evet. Çiçeğim benim.
Evet. Çiçeği. Evet arkadaşlar, şimdi Bugi'yi kurutmak için eve alıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kupkuru oldu. Ben de duşa girdim. Onun için pek çekemedik. Ama yine de tertemiz oldu Bogi. Biz şimdi Bogi ile bir şey yapacağız. Gel Bogi. Gelin. Ee, şey Bogi aslında şey Bogi şimdi iki kere bizim eve geliyor. Çok durmuyor bizim evde. Onun için. Zaten yeni duştan çıktı. Gel Bogi. Gel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. İkinci videomuzda çok güzel şeyler olacak. Yeni video çektiğim için pek eğlence yapamadım ama ikinci videoda çok güzel şeyler olacak. İzlemenizi tavsiye ederim. Bay bay.